Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale videomuzu çekeceğiz. Ee, şimdi dili hemen İtalyanca'ya alalım.
Aç sesi aç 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 sesi aç aç, kaldır elleri kır kilitleri, abin Bremen.
Bir gün önce bir bana süper büyülü sandık e, geldi.
Aç sesi aç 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 sesi aç aç, kaldır elleri kır kilitleri, abin Bremen.
E, o yüzden İtalyanca'ya alalım.
Köşeler canlı, gençler heyecanlı. Süzüyorum şehri, gözlerim kapalı, yolunda herkes amaçlar farklı.
Evet, tamam, girdikten sonra
Kafalar Jüpiter, Uranüs ve Mars'tı. Amaç hızsa bizde limit yok, yakalanır düzo.
ben bakalım, duvarımız var.
Mazeretse çok masumum, olayla alakam da yok.
Arkadaşlar destemiz böyle, cadı filan falan işte.
Beş sene üç ay tüm düzolar şov.
Hmm.
Düzo dolanır semtin içinde, gündüz uyur gece keşif peşinde.
Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar ee, görüyorsunuz, şöyle göstereyim.
Paralar cebinde, keyfi yerinde, yıkılsa dünya değil sikinde. Çekmiş Nike Adidas tabanlı, yok eşi benzeri yaptığı dansın.
Üç taşımız e, bin yirmi beş var.
Ritmi duyan herkes ayağa kalksın, ver sesi D J şarkı başlasın.
Bir de altıncı level'ız, beşinci arena. E, şimdi savaş yapıyoruz. Girelim bakalım, hadi bismillah. Belki yeneriz, belki yenemeyiz, belli olmaz. Şöyle arkada yollayalım.
Aç sesi aç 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 sesi aç aç, kaldır elleri kır kilitleri, abin Bremen. Aç sesi aç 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 sesi aç aç, kaldır elleri kır kilitleri, abin Bremen.
Cadılarını atalım, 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 atalım. Heh.
Yine bir yılbaşı, yine bir Taksim, kalabalık ortam, bayanlar aksi, kaynıyor ortalık hep travesti.
Arkadaşlar. Hadi be arkadaşlar, yetmedi be.
Anlamadım dayı bizi niye kesti?
Tüh.
Biri kulüpte yanında manita, biri dışarıda damsız, hani bana hani bana ele tipe baksana, gökten elma yağsa sapı kalır sana.
Arkadaşlar aman
Bir ileri iki geri sallanıyor kimi, kim kimi elliyor farkında değil.
olmadı arkadaşlar.
Gazeteye manşet, genç kıza taciz, senin anan bacın yok mu lan aciz?
Turumuz iptal oldu.
Sabaha karşı bitti maaşın, su elektrik ve bir ev kirası.
Yani bilmiyorum.
Senenin ilk günü eğlenim derken al sana yılbaşı, tuttun mu başı?
Bir arkadan prens yollayalım. Bir de V I P cadıyı. Evet, şimdi çok kötü yeniliyoruz arkadaşlar. Şöyle milyonları atalım. Adamın aynası var. Şöyle büyücü. Şunu.
Şöyle çarpmayı yollayalım. Evet, kamerada azıcık sıkıntı var. Ee, hemen şöyle düzelttikten sonra yapalım. Hemen hemen hemen. Hemen. Vur be. Tüh. Bir tane daha vursaydı berabere bitiyordu be. Arkadaşlar şöyle ışığı kısalım. Çok şey oldu. Şöyle. Adımız Problax. Şöyle desteği hemen değiştirelim. Desteğimin kötü olduğunu düşünüyorum. Dev iskeleti kullanalım. Hmm, bir yerine. Hmm, bir yerine koyalım. Alev topu olur mu? Olur bence. Alev topunu yerine koyalım. Bombası da güçlü. Hmm. Çarpma var. Pekka var. Pekka çok olur. Şu yavru ejderhayı koymakta. Koyalım, koymayalım. Hangisini yapalım? Ee, şöyle milyonlu sürüsünü atalım. Şöyle. Şöyle hemen oynayalım azıcık. Bir, bir tur daha atalım. İnşallah yeneriz. Ama gene yedi seviye çıktı. Arkadaşlar bir de Türkçeyi alacağım. Bakalım Türkçe'den ne çıkacak. Az mı çok mu? Şöyle arkadan yollayalım. Şöyle çarpmayı hazıra bekletelim. Hadi be çarpma, vur be işte. Cadı be, ne yaptın bize? Cadı ne yaptın bize? Prens yollayalım. Hemen çarpmayı hazırla bekletelim.
Hadi be, yine yetmedi. Yok böyle bir şey. Şey, dev iskeleti şuradan. Ya üf, yok böyle bir şey. Şöyle dev. Şöyle yollayalım. Hadi be. Çok kötü oynadık. Vallahi var ya. Sıçacak ağzımıza. Vur bir tane daha vur. Arkadaşlar kulenin canı gördüğünüz gibi bu kadar kaldı. Şöyle büyücüyü yollayalım. Ne yapacağız ya? Şöyle bunu yollayalım bari. Başka ne yapacağız? İyi. Büyük iskelet. Hiçbir şeye yarayamayacak. Çünkü inanılmaz hale geldi. Ulan vur işte ya. Ölür müsün be? Hemen dev iskelet. İşte ya dev. Devil niye? İskelet. Evet, alacağız mı? Alacağız mı? Aldık. Aldık mı? Aldık mı? Aldık mı? Ve aldık. Evet arkadaşlar. Aldık. Tüh be, gümüş sandık düştü. Ne yapalım? Şimdi arkadaşlar e, Türkçe'yi alacağım. Nerede Türkçe? Türkçe. Evet. Türkçe'yi alacağız. Aldık şimdi. Arkadaşlar destem böyle. Güzel olduğunu düşünüyorum yani. Siz de başka deste yapabilirsiniz. Hmm, şöyle bir tane daha savaş yapalım.
Biz de büyücüyü yollayalım. O yolladığına göre biz yollayabiliriz. Sıkıntı yok hacı. Şöyle yollayalım da biz. Yine bir şey yapmasın. Heh tamam. Dev arkası büyücü. Hmm, iyiymiş. Vur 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 vur. Boş ver onu, boş ver, vur vur. Tüh be. Ne yaptın ya? Şuradan şeyi. Aha, başı başına öfke attı. Talak ya. Salak. Beyinsiz. Aha beş yüze indi canı. beş yüze indi canı. beş yüz. Silahşör attı. O canlı. Al sana. Al sana pislik. Zaten arkadaşlar şöyle göstereyim. İyi gene. Ben göre iyi. Şöyle çarpmayı.